Açıklaması çok zor, duygusal bir durum içerisinde. Çok değerli, çok mutluyum burada olduğum için. Teşekkürler tekrar bu davet için. Üç boyutlu çizim programlarıyla uğraşmaya başladım. Çok küçük yaşlar.
Kaygısızlar'da böyle bir mafyanın yanındaki salak komik bir adamı oynuyordum. Yaklaşık 7 yıl falan. Bir küçük ara verdim. İş başka bir yere evrildi.
Yani çok okumak gerekiyor, çok gözlemlemek gerekiyor. Hakikaten okumanın büyük faydası var.
Biz şimdi öğrenci sorularına geçelim doğrudan.
Evet, öğrencilerimizin
Mikrofonu vermiştim zaten. Soru alalım gençler.
Çok sevdiğiniz için soruyorum bu soruyu aslında. Karakterin rolüne girerken sahnede prova yapmak mı daha etkili oluyor sizin için? Yoksa kitabı okuyarak karakterin ruhuna bürünmek mi daha rahat oluyor? Hangisini tercih ediyorsunuz?
Diğer oyuncu arkadaşımdan da mesela bir pas alıyorum ya da hani onun yarattığı karakterden de etkileniyorum.
Sizi en çok etkileyen, zorlayan daha doğrusu hangisi karakter oldu?
Çaba sarf ettim. Bir de günlük dizi olunca yani sabah senaryo geliyor dedi, haftada bir, bize günde bir. Hani çok keyifli gelmişti ama çok zorlandım ben. Evet. <laughs>
Sizce bir sanatçı ya da üretici gerçekten kalıcı kılan şey nedir?
Yapabileceğimiz çok daha fazla. Nitelik olarak da nitelik olarak da fon var. Bunların artması.
Evet Seher Hocam. Bugün de bizim söyleşimizdeydiniz. Öğrencilerimizin sorduğu sorular hakkında neler düşünüyorsunuz? Onların durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz kendi açınızdan?
Vallahi beklediğimin çok üstünde düzeyde sorular çıktı. Ben gençliğin özellikle bu işe bu derece ilgili olduğunu ve meraklı olduğunu bilmiyordum. Bir de yani böyle bizi düşündüren, zorlayan sorular vardı aralarında.
Evet.
Çok keyif aldım. İnanılmaz güzel. Çok keyif.
Biz de sizinle olmaktan çok çok keyif aldık. Çok teşekkür ediyoruz Seher Hanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet Abdullah Bey, bugünkü bizim okulumuzda bir söyleşi oldu. Bizim öğrencilerimizden gelen soruları yanıtladınız. Öğrencilerimizin durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl sorular geldi? Sizi birazcık zorladılar mı yoksa beklediğiniz yerlerden mi soru geldi? Sizin düşünceleri çok merak ediyoruz.
Merhabalar. Öncelikle teşekkür ederiz. Bugün Malatya'da Turgut Özal Üniversitesi'nin misafiriydik. Bizi çok güzel ağırladılar. Sinema ile alakalı böyle bir söyleşi yaptık ve söyleşide öğrenciler hem salonu tıklım tıklım doldurdular hem de çok güzel sorular sordular. O yüzden öğrencilere tebrik ediyorum. Aynı zamanda senin de güzel soruların ve güzel sunumun için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun. Bugünkü söyleşimiz için çok da çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizim öğrencilerimizin durumlarını, sorularımızı sizi biraz zorladı mı?
Ben teşekkür ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz? Geri dönüt olarak çok merak ediyoruz.
Ya Malatya'da Çok keyifli bir sohbet oldu bir kere benim için. Öğrencilerin hepsi daha birinci sınıfta daha şimdiden hem sektöre hakimler, sektörün sorunlarına hakimler, sektörün ihtiyaçlarına hakimler. Sorularıyla daha bunları bize hemen belli ettiler. Bu beni çok heyecanlandırdı bir kere. Yani önümüzdeki 15-20 yıl sonra bu sektöre yön verecek isimlerin bu kadar açık fikirli, bu kadar açık zihinli olması öncelikle bu işi yapacak olan meslektaşlarım için çok kıymetli.
Evet.
Ben hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
O güzel sorular için.
Çok sağ olun. Çok iyi geceler diliyorum.